Hani bir sürü balya çıkıyor diyordu.
Bu oğlan benden çekti de karnı çıkacağı zaman bunun için beraber alacağız ya.
Dayı tarlaya giriyor lan. Yavrusu olanlar da burada. E, Tokat'ımızda ilk önce iki bin on bir yıllarında bizim köyümüzde iki yüz civarında bir mandamız vardı. E, bakanlığımızın yapmış olduğu Halk Elinde Anadolu Mandası Projesi'nde kapsamında köyümüzü aldılar. E, üniversitenin ortaklığıyla beraber. E, manda sayımız ister istemez e, devletimizin verdiği çok güzel bir destek verdi. Desteklerine artmaya başladı. Senelerce arttı yani. Şu anda e, köyümüzde bin civarında mandamız var. Anaç mandası dört yüz küsür tane. Geri yanısı da işte bir yaşında, iki yaşında hayvanın mandalarımız var. E, süte gelirken e, manda sütümüz e, tabii ki çok talep var Tokat genelinde. E, biz de e, talep olduğu için e, Bir şey kurak dedik. Manda sütü toplama merkezi. O da bizim kendi köyümüzde başka bir sağlık kuruluşunda görevli bir arkadaş manda sütü toplama merkezi kurdu. Hem yoğurdunu yapıyor. E, tabii yeterli gelmiyor arkadaşa. E, bizim çiftçilerimiz de bundan sonra isteğimiz tabii ki e, mandalara yem verip e, süt alma lazım. Çünkü süt verimi düşük. E, şu anda iki üç kilo ama e, süt yemi verdiği zaman hayvanlarımızın sekiz dokuz kiloya kadar çıkıyor. Talebi karşılamış da diyorum ya, süt az olduğu için talebi karşılayamıyoruz ister istemez ama talep çok. E, onun için yem verdikleri zaman bu sütü ister istemez yüzde yüz artış olacak. E, o zaman inşallah taleplerimizi karşılanacak yani. Şu anda yetmiş hane. E, hemen hemen e, herkeste var. Bir beş altı hane de yoktur. Yani diğerlerinin hepsinde var. Çünkü bizim geçim kaynağımız, arazimiz köyde olmadığı için e, hayvancılık üzerine. Sığır olsun, manda, özellikle manda çoktur. Çünkü mandanın e, bakımı kolaydır yani. E, her yerde yayılıyor. Yani bir çayırda kazılı şekilde yayılıyor manda. Ondan rahat olduğu için. Bir de bizim pazarımızın işte bir kaz gölümüz var. Kaz gölümüzün bizim ihtiyacımızı karşılıyor. E, tabii bizim köyde de yer sorunu da çok. Şimdi ben kendim de olsun şu anda otuzu geçemiyorum. Niye? Yerim yok. Ama yerim olsa yüz tane yaparım en az. Yer sıkıntımız var yani.
Bizim bir altı yedi sene önce hayvan sayımız, manda sayımız daha doğrusu yedi yüz civarıydı. Bakanlığımızın Halk Elinde Manda Islahı Projesi ve ayrıyetten verdikleri manda destekleri, malak destekleriyle şu an sayımız Pazar ilçesinde bin altı yüz oldu.